Merhaba arkadaşlar, gerçekten de çok kaliteli bir soruyla bugün sizlerin karşısındayız. Ee, mükemmel bir soru abicim. Gerçekten geldiği takdirde e, bütün öğrencileri dökecek tarzda bir soru. Ee, şimdi vakit kaybetmeden hemen şu sorumuza bir bakalım. Neymiş bakalım sorumuz. Protein sentezi sırasında meydana gelen, gördüğünüz gibi birçok dört tane olay meydana geliyor. Olaylarından hangisi hücrenin ozmotik basıncını azaltır diyor. Şimdi ozmotik basıncı azaltacakmışım, tamam mı? Ozmotik basınç neydi? Ozmotik basınç suyu emme kuvveti abicim. Suyu emme kuvveti. Örnek iki tane hücrem var. Bak yüzde yirmi glikoz, yüzde seksen glikoz. Ne kadar su bunun? yüzde sekseni glikozsa yirmisi su. yüzde yirmisi glikozsa sekseni su. Mevzu şu. Hangisinin suyu daha azsa onun ozmotik basıncı daha fazladır. Bak bunun suyu yirmi, bunun ozmotik basıncı daha yüksektir. Tamam mı abicim? Bak bunun suyu seksen. Artık çok fazla miktarda su çekmiyor. Veya aklımızda şöyle kalacak. Arkadaşlar baklava yedin. Güzel bir şekilde baklavayı yedin. Tamam. Baklava yedikten sonra, yani tatlıyı, glikozu yedikten sonra ilk yaptığın şey nedir abicim? Su içmek. Mevzu bu kadar basit işte, gördün mü? Yani sendeki glikoz oranı ne kadar yüksekse ozmotik basıncında o kadar yüksek demektir. Yani suyu emme kuvvetinde o kadar yüksektir. Önce bir ozmotik basıncı bir kafamıza atalım. Yani şu ikisinin arasında, şu ikisinin arasında yüzde yirmi glikoz, yüzde seksen glikoz. Bak seksen glikozu var, çok su istiyor bu, anladık mı? Hemen veya direkt böyle yapacaksın veya su miktarlarını çıkaracaksın. sekseni su, yirmisi su. Hangisinin suya daha ihtiyacı var? Bak bunun suya daha çok ihtiyacı var. O zaman ozmotik basıncı daha yüksek. Yani bir başka deyişle ortamdaki su miktarını arttırırsam, ortamdaki su miktarını arttırırsam ozmotik basıncım benim düşer. Yani suyu içmek istemem. Zaten ortamda su var. Tamam mı? Mantığımız bu. Bak bu tarz sorularda ona gideceksin. Ortamdaki su miktarını arttırmaya gideceksin. Bakacaksın bu dört tane olaydan hangileri ortamdaki suyu arttırır? Ona bakacağız. Tamam mı abicim? Hemen okuyalım birinci şıkkımızı. Bir, ne diyormuş? Amino asitlerin arasında peptit bağı oluşması. Bakın arkadaşlar, sentez reaksiyonları, sentez reaksiyonları eşittir dehidrasyon reaksiyonları demektir. Tamam mı? Dehidrasyon demek A artı B geldi C'yi oluşturuyor. Bak şu iki öncül birleşti, C'yi oluşturuyor.
Ve açığa su çıkarıyor. İşte açığa su çıkaran re- reaksiyonlara dehidrasyon sentezi denir. Dehidrasyon reaksiyonları denir ve buralarda sentez reaksiyonlarına bakacağım. Bakın amino asitler arasında peptit bağı kurulması. Hatırla, amino asitlerin arasında nasıl kuruluyordu? Büyük olan ribozomun üst birine amino asit geliyordu. Arada peptit bağı oluşturuyordu. Amino asitler böyle peptit bağlarıyla oluşturarak bir proteinimsi yapıyı meydana getiriyordu. İşte bu sentez reaksiyonlarında, yani peptit bağlarının oluştuğu reaksiyonlarında açığa su çıkacaktır abicim. Tamam mı? Açığa su çıkacak. Ha, o zaman açığa su çıkardığı için bu ozmotik basıncı düşürecektir. Bir. Anlamlı zincirdeki bilginin m R N A'ya aktarılması. Hatırla abicim, D N A şu, bak D N A şu, tamam mı? Şu D N A'nın anlamlı zinciri. Anlamlı zincirinden ne meydana gelecek? m R N A meydana gelecek. Bak atıyorum şurada adenin, timin, guanin, sitozin var. Karşısında adenin karşısında urasil geliyordu. Timin, adenin, guanin, sitozin, sitozin, guanin geliyor. Şimdi burada azotlu organik baz var. beş karbonlu şeker var. Bir de fosfat var. Bak burada bağlar kuruluyor. Glikozit bağı. Gördün mü? Ester bağı. En önemlisi de iki tane nükleotit arasında fosfodiester bağı kuruluyor. Yani m R N A meydana getirilirken de şu zincirde, şu zincirde bak gördüğünüz gibi şurası adenin, şurası urasil, şurası guanin ya. Şu ikisinin arasında fosfodiester bağı kurulur. Şu ikisinin arasında fosfodiester bağı kurulur ve burada da açığa su çıkacaktır. N eksi bir tane su açığa çıkarılacaktır. Yani m R N A oluşturulurken de açığa su çıkarılacaktır. Açığa su çıkıyorsa da zaten ozmotik basınç düşecektir abicim. Tamam mı? Geldik üçüncüye bak. Taşıyıcı R N A'lar ile m R N A arasında hidrojen bağı kurulması. Yani diyor ki şurası ribozom. Ribozoma gelmiş m R N A yapışmış ve okunmaya başlamış. Buraya önce taşıyıcı R N A geliyor. Şu m R N A'ya şöyle şu kısmından yapışıyor. Yani okunmaya başlanıyor. Bak burada kurulan bağ hidrojen bağıdır. Arkadaşlar hidrojen bağı fiziksel bir bağdır. Yani hidrojenin oksijenle, azotla veya ve işte kükürtle, florla yapmış olduğu bağ ne diyoruz abicim? Fon olarak ezberlenir o da, tamam mı? Şöyle bunlarla yapmış olduğu bağ ne diyoruz? Hidrojen bağı diyoruz. Buradaki bağ tamamıyla çekim kuvveti sonrasında meydana gelen bir bağdır. Tamam mı? Ama diğerlerindeki bağ kimyasal bir bağdır. Yani hidrojen diğerlerinde hidrojen ve oksijenle bir, birleşirken, hidrojen oksijenle birleşirken şu moleküller açığa çıkıyor. Yani H iki O şeklinde açığa çıkıyor. Ama hidrojen bağı kurulurken bu olay söz konusu değildir. İşte o yüzden burada arkadaşlar açığa su çıkmaz. Gene aynı şekilde taşıyıcı R N A'ların Antikodon şifrelere göre amino asitlere bağlanması. Yani taşıyıcı R N A bir kısmıyla m R N A'ya bağlanırken bir kısmıyla da amino asitlere bağlanıyordu. İşte buradaki bağ da zayıf hidrojen bağıdır. O yüzden buradaki bağlarda da arkadaşlar su açığa çıkmaz. Kafaya atın bunu, tamam mı? Sentez varsa su açığa çıkacak, yoksa çıkmayacak. Yani doğru cevabımız bir ve iki. Bakın arkadaşlar muhteşem bir soru. Bu soru gelirse inanın çoğu kişiyi dökecektir. Siz dökülmeyin, tamam mı abicim? Güzelce anlayın. Anlamayanlar tekrardan başa sarıp bir kere daha dinleyebilir. Bunun gibi birçok soru çözümümüz var arkadaşlar.
Ee, güzel bir canlıların ortak özellikleri sorusu. Tam bir T Y T sorusu abicim. Gelir böyle sorular, haberiniz olsun. E, bakalım hemen sorumuza. Yalnız soruya geçmeden önce e, internetten Zoom üzerinden kampımız e, devam etmekte arkadaşlar. Katılmak isteyen arkadaşlar varsa T Y T kampına da A Y T kampına da direkt olarak Instagram hesabından benimle iletişime e, geçebilir e, ve kampımıza katılabilir. Gerçekten çok çok güzel bir kampımız geçiyor. E, bayağı faydasını göreceğinize eminim abicim dedikten sonra hemen sorumuza başlıyoruz, tamam mı? Tüm canlılarda aşağıdaki grafiklerde gösterilen değişimlerden hangisi ortak olarak gerçekleşir? Aşağıdakilerden hangisi bütün canlılarda gerçekleşir diyor. Bak bir, oksijen miktarının zamanla azalarak A T P sentezlenmesi. Abicim bütün canlılar oksijenli solunum yapacak diye bir şey yok. Solunum yapacak, eyvallah, bütün canlılar solunum yapacak ama kimisi oksijenli yapacak, kimisi oksijensiz yapacak, kimisi fermantasyon yapacak, kimisi glikolizde kalacak, anladın mı? Ama mutlaka A T P sentezleyecek ama herkes oksijenli solunum yapmayacak. Tamam mı? Herkes yedek besin deposu olarak nişasta e, meydana getirip bunu parçalamayacak. Efendime söyleyeyim, hepsi fotosentez yapmayacak. Bak karbondioksit kullanarak glikoz arttırma, herkes e, fotosentez yapmayacak. Herkes glikozu yedek besin deposu olarak glikojen şeklinde depolamayacak. Tamam mı abicim? E, bazı canlılar glikojen şeklinde depoluyor. Bazı canlılar nişasta. Mesela bitkiler nişasta olarak depoluyor. Biz glikojen olarak depoluyoruz. Tamam mı? Bizler fotosentez yapamıyoruz ama bak bunlar fotosentez yapıyor bitkiler. Ama bütün canlılarda ortak olarak bulunan tek organel ribozomdu ve ribozomun görevi de protein sentezlemekti. Yani amino asit miktarı giderek azalırken protein miktarı giderek artacak. İşte size bunu söylüyor. Bütün canlılar protein sentezlemek zorunda abicim. O yüzden doğru cevabımız da Bolu olarak karşımıza çıktı. Hadi bakalım arkadaşlar, gerçekten güzel bir soruydu. Kampımıza katılmak isteyenler de benimle direkt olarak Instagram üzerinden e, iletişime geçebilir. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın abicim.